Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlarım, derslerimize şedde ile devam ediyoruz. Malumunuz şedde üzerinde bulunduğu harfi iki defa okutur. Yani ilkini cezimli, ikincisini harekeli olarak okutur. Lakin iki harf, birisi harekeli, birisi cezimli olarak peş peşe geldiği zaman da şeddeli okunur. Yani ikisi birbirine birleştirilir. Örneklerle beraber, hep beraber inceleyelim ebbe ibbe übbe ebbe ibbe übbe ebbe ibbe übbe etse itse ütse etse itse ütse etse esse itse

izze özze ezze izze özze erra irra urra erra irra urra erra irra urra ezze izze üzze ezze izze Üzze, ezze, izze, üzze, esse, isse, üsse, esse, isse, üsse, esse, isse, üsse, eşe, işe, üşe, eşe, işe, üşe.

أض ض ض أض يب ض ض الض إذ Allah illah, illah, Allah الض Allah Allah الض ا Efe ض ا Effe ا اف Efe اف ا اف

ülle elle ille ülle emme imme ümme emme imme ümme enne inne ünne enne inne ünne evve ivve üvve

أيّ, اي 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 اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين